9 sıralarında şüphelileri İsmet Paşa mahallemizde saklanmış oldukları metruk bir evde yakaladık ve emniyetimize getirdik. Hem çalındığı değerlendirilen altınları, hem kullanılan silahları, hem de şahısları bu an itibariyle arkadaşlarımız yakaladılar. Bu üç şüpheli şahsın dışında yine belki ekstra bir bilgiyi sizlerle paylaşabiliriz. Gözcülük yaptığını değerlendirdiğimiz, bu şüpheli üç şahısla irtibat ve iletişim halinde değerlendirdiğimiz bir kişiyi daha gözaltına aldık. Evet, yaşları noktasında bu üç şahsın birisi 2004 doğumlu, daha diğeri de 2006 doğumlu. Zaten ikisi de kardeş noktasında.
Şüpheliler İsmet Paşa Mahallesi'nde mi ikamet ediyorlar Sayın Valim?
Şu anda şüphelilerin ikametleriyle ilgili ve bağlantılarıyla ilgili arkadaşlarımız, tabii olay çok yeni, çalışmalarına devam ediyorlar. Ben Karabüklü ve Safranbolu hemşerilerimize de gerçekten teşekkür ediyorum. Dün bu olay gerçekleştikten sonra bu saate kadar vatandaşlarımız gördükleri en ufak bir konuyu ihbarlarıyla bizlere destek verdiler.